Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda daha beraberiz. Bugünkü modelimiz görmüş olduğunuz, elimde görmüş olduğunuz lalelerin var olduğu bir model. Lale bahçesi, çocuk battaniyesi olarak örebiliriz. Yelek de olabilir. Kız çocuğu için ürünler olabilir. Etekmiş, yelekmiş, hırkaymış vesaire. Güzel de görünen bir model. Bunu şimdi beraber yapacağız. Başlamak için gerekli olan zincir sayımız. Ben burada biraz sıkı çekmişim. Gevşek çekmeye özen gösterelim. Çünkü biraz kasmış. Zincir sayımız şurada her bir lale için gerekli olan trabzan sayısı kadar 3 ve 3'ün katlarından oluşan zincirimizi çekeceğiz. Gevşekçe çekelim. 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Kaç etti? 12 13 14 15 16 17 18 tane yeter. Şimdi zincirlerimizi oluşturduktan sonra 1 2 geri dönüyoruz. 3. zincire batıp tığıma doladım. Yarım trabzan yapacağız. Hepsini birden çekiyoruz. Yarım trabzan bu şekilde yapıyorduk biliyorsunuz. Ya da bilmeyenler için tığımıza doluyoruz. Hemen bir sonraki zincire batıp trabzan yaparmış gibi 3 tane ilmeğimiz var. Hepsini birden kapatıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Bir sonraki zincire batıyoruz. Hepsini birden kapatıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Hepsini birden kapatıyoruz. Evet, bu şekilde 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13, bir tane daha sığar. 15 ve 16. Evet, bu şekilde sıramızı bitirdikten sonra bir zincir çekelim ve geri dönüyoruz. Her bir trabzanın tepesine, yani yarım trabzanın tepesine yine yarım trabzanlar yapacağız. Her birine batarak toplam 16 taneye batmıştık. Yine toplam 16 tane yarım trabzan yapacağız. Bu ikinci sıramız olacak. Toplamda 1, 2, 3 sıra yapalım bunu. Yani bir kere daha dönüp bu tarafa kadar gelelim. Sonra laleleri kuracağız. 3 sıra beyazla geçtik. Geçtikten sonra şuradaki yeşil alt yapraklarını yapacağız.
En son yarım trabzanımızı kapatmadan bekletiyoruz. Düğüm yapmayacağız çünkü direkt bu yeşil iple kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Şimdi ben bunu kesmeyeceğim çünkü size göstermek için yapıyorum. Sonra sökerim. Ama bunu kesip sağlamlaştırıp ipliği arada kaybedebilirsiniz. Şöyle örerken içine gelsin ve görünmesin diye. Ya da sağlamlaştırdıktan sonra tığ yardımıyla arkaya çekebilirsiniz. 5 zincir çektikten sonra geri döndük ve aynı yere bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle bir V oluşturdum. Hiç zincir çekmeden 1, 2, 3 tane atlıyorum. 2 tane atlıyorum pardon. Üçüncüye bir tane ikili trabzan, 2 zincir, yine bir tane daha ikili trabzan aynı noktaya. Şöyle V'ler, bacak yuvaları oluşturuyoruz. 1, 2 atlayıp üçüncüye 2 zincir ve bir tane daha ikili trabzan. Hiç zincir çekmeden 1, 2, üçüncüye ikili trabzan, 2 zincir, yine aynı yere bir tane daha ikili trabzan. 1, 2, üçüncüye ikili trabzan, 2 zincir, aynı yere bir tane daha, 1, 2 en sonuna. Şimdi başlarken 3 ve 3'ün katları dedik. 2 zincir ve aynı yere bir tane daha yuva yapıyoruz. 3 ve 3'ün katlarından zincir çektik. En son yine 3 tane çekip ikisini bırakıp üçüncüye batarak başladık. Şimdi 3 ve 3'ün katları olduğu zaman trabzanlarımız 3, 6, 9, 12, 15 gitmesi gerekiyor aslında. Ama bir tane fazla trabzanımız olması gerekiyor. Ona dikkat edelim. Niçin? Şu yuvaları yaparken birinciye bir tane yuva yapacağız. Sonuncuya da bir tane yuva yapacağız. O yüzden bir tane fazladan yuvamız olacak. Yani 3 ve 3'ün katlarından zincir çekip 3 ve 3'ün katlarından oluşan trabzan artı 1 olacak. O yüzden buna dikkat edelim. Şimdi bunu da en sonuna aslında kapatmadan lale yapacağımız ipin ucunu alıyoruz. İstediğiniz renkte laleler yapabilirsiniz. Bir sırayı bir renk, bir sırayı bir renkte yapabilirsiniz. Bunu aldım. 1, şöyle sıkıştıralım yeşili. 2, 3 zincir çektikten sonra dönüyorum ve şu yuvaya popcorn yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, dörtlü yaparsınız, beşli yaparsınız, altılı yaparsınız. İpinizin kalınlığına göre değişebilir ya da istediğiniz popcorn'un şişmanlığına göre değişebilir. İlk trabzana batıp kapattık. 1, 2, 3 zincir çekiyorum geçiş için. Tabi bu zincirleri de elinize göre ayarlayabilirsiniz. İpiniz kalınsa daha az çekebilirsiniz ya da gevşek örüyorsanız bunu kasmayacak şekilde ayarlama yapmanız lazım gelebilir. Geçtik diğer yuvaya. 1, 2, 3, 4, 5 tane ikili trabzan yapıyorum. İlmeği çıkarıp birinci trabzanın tepesinden batıp kapatıyorum ve 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki yuvaya da aynı şey işlemi yapıyorum. 2, 3, 4, 5. İpliği çıkardım. Birinci trabzandan çektim ve kapattım. 1, 2, 3 zincir. Bu şekilde oluşturduğumuz tüm yuvalara popcornumuzu yapıyoruz. Evet, popcornları sıramızı bitirdik. Şimdi tekrar beyazlı sıraya geçeceğiz. Çok da güzel laleler oluyor. Beyaz ipimizi alıyoruz ve bir ilmek oluşturduktan sonra geliyoruz ilk baştaki popcorn'a. Bak, sıranın sonu burası. Bak, kesmediğim ipi burada. Bu beyazı başlarken yapabileceğimiz, bu popcornlar düz tarafta kalacağı için çevirip yapamıyoruz. Onun için popcornların ilk yaptığımızın tepesine şöyle şurada bir boşluk var. Batıp bir ilmek oluşturalım. Sonra iki zincir çekip aynı yere bir popcorn oluşturalım. Bunu bir popcorn yap, pardon yarım trabzan yapalım. Zinciri saymayacağız sonra. Bir doladık ve şu boşluğa zincire 1, 2, 2 tane battık. Şu popcorn'un şurada zaten bir boşluk var, görüyorsunuz. Bir tane yapıyoruz. Sonra diğer boşluğa 1, 2 tane, geçişte popcorn'un tepesine bir tane. Yarım trabzan doluyoruz, batıyoruz ve birden kapatıyoruz. Zincirlere 2 tane, popcornların tepesine bir tane olacak şekilde kaç oldu? Şunu saymayalım. 3, 6, 9, 12, 13, 14. Bunu da tepesine bir tane şuraya batalım bunu. Şu bitim noktasına batalım ki çıkıntı oluşturmasın. 15, bir zincir çekip geri döneceğiz. Saymadığımızla birlikte 16. Şurada başlarken de 16 tane yarım trabzanımız vardı. Burada da 16 tane, zincirlerde birer tane, popcornların zincirlerde ikişer tane, popcornların tepesine birer tane yaptığımız zaman sayımız eşit olacak. Şimdi yine iki sıra geçtikten sonra tekrardan lalenin yeşil yapraklarını ve üstünü yapıp örgümüzü bu şekilde devam ettireceğiz. Bugünkü modelimiz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum ve abone değilseniz abone olup destek verirseniz de çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda başka bir modelde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.